Şu deliğe ne dersin?
Ona doğru atlayacağız. Ne, ne oluyor? E, neredeyse oldu. Güzel itmeye devam.
İşe yarayacağından emin değilim.
Şapşiliğe güven.
Saçmalama, hadi devam et. Bu dördüncü eşim mi? Sen değil? Şey, deliğin içinden geçemedik. Hadi kutuyu yeniden yapalım ve yine deneyelim.
Buradan gitmemiz gerekiyor.
Bu da iyi fikirmiş.
Blobs.
Ver şunu.
Kaçacak hiçbir yer yok. Bırakın. Nefes almam gerekiyor.
Sen iyi misin? Bir şey getireyim mi?
Sevgili yardımcım, pırlanta gibi bir yüreğin var senin.
Şerif Flaps, bizi gerçekten hükümet tesisinde kilitlemek mi istiyorsun?
Başka şansım yok. Emirler çok yukarıdan geliyor.
Bekle, Quentin, resmi istifa mektubunu imzaladın mı?
Hayır efendim. Ben bir semender yedim ve camdan atladım.
O zaman teknik olarak hala Amerika'nın resmi olarak başkanısın, değil mi? Bu adama açıklama yapman gerekecek.
Ha? Bu değişmiş Birleşik Devletler'in başkanı olarak bütün bunlar olmamış gibi davranmanızı emrediyorum. Ve güzel bir tatile çıkmanızı. Ah, evet.
Tatil mi? Her zaman gitmek istediğin yer neresidir? Bir, iki,
Michigan, Grand Lake'teki su kayağı parkı. <laughs> Hoşçakalın millet, hoşçakalın, hoşçakalın.
Ülkene büyük bir hizmet verdin Mabel. Teşekkür olarak seni kongre üyesi ilan ediyorum.
Her şeyi yasalaştırıyorum.
Ve Roderick, ve sen sevgili oğlum bu harika diyarın gizemlerini çözme yolundasın.
Ee, aslında...
Ve ben de sana başkan anahtarını veriyorum. Sonra kovaları ve kürekleriyle bana vurmaya başladı. Üç saat kadar. Meselenin özü George Washington bir pislikti.
Katılıyorum. <laughs>
Ah! Onu takımdan atın.
Hey Pasifika! Hükümetin örtbas ettiği sekiz buçukuncu Birleşmiş Devletler Başkanı ile ilgili konuyu ortaya çıkarttım. Kimmiş Şapşi bakalım?
Ne? Bu Şapşi de kim böyle?
Kaçma da dövüş benimle korkak şey!
Sekiz buçukuncu Amerikan Başkanı ne düşündüğünü biliyorum. Nasıl hala hayatta oluyor? O fıstık ezmesiyle mumyalanmıştı ve ben...
<laughs> Ay sen gerçekten zavallı Şapşi küçük bir kızsın. Güzel şapka bu arada.
<laughs> Bu iyiydi kızım.
Oo, arabanızın çamura battığını gördüm. İyi yürüyüşler.
Ona büyük babasıyla ilgili gerçeği söylemeyecek misin yani?
Biliyor musun Dipper? Bir şey kanıtlamak zorunda değilim. Şapşiliğin harika olduğunu öğrendim.
Ama ben bir şey öğrenmedim. Hey Pasifika!
Nathaniel Northwest esrarengiz kasabanın kurucusu değil. Bütün sülalen de sahte. Buna alış artık.
Northwest'in gizli sırrı. Ne? Anne!
Ah, intikam inanılmazmış. Harika hissediyorum.
Çocuklar, benim gitmem gerekiyor. Şunu bilin ki hep burada olacağım. Eksi on iki dolarda.
Vay be. Bu paha biçilemez.
Hayır, paha biçilebilir oğlum. Tremblay uçar.
Sence nereye gidiyor?
Uçurumun başına diyebilirim.
Ve sonra Sus geldi benimle yaklaşık